Geceler uzun, yollar karanlık, sokaklarda yankılanır ayak seslerim. Hedefler büyük ama yol hep dar, her düşüşte kalkarım, pes etmek bana haram. Kafamda düşünceler bir orman gibi, karanlıkta parlayan bir yıldız gibiyim. Her adımda mücadele, her sözde gerçek. Kendi yolumu çizdim, başka yol yok bana gerek. Benim neyim var ki, yalnızlığım ve sözlerim. Her dizede gerçekler, her satırda izlerim. Yükseklerden uçarken ayaklarım yere basar. Bu hayat benim, yazılır tarihe adım kalır. Zaman akar, biz değişiriz. Geçmişten kalan izlerle yürürüz. Her zorlukta bir ders, her kayıpta bir umut. Bu hikaye bitmez, devam eder sonsuz bir duru. Düşmanlar yakın ama dostlar daha yakın. Karanlık içinde ışığı arayan bir yaprak. Her nefeste cesaret, her adımda bir mücadele. Kendi kaderimi yazdım, kimseye hesap vermem. Kimse bilmez içimdeki yangını. Her şey görünür ama kimse görmez aslını. Bu yolda yalnızım ama güçlü bir şekilde. Kendimi buldum, kaybettiklerimi unutmadım. Benim neyim var ki, sadece ben ve hayallerim. Her dizede gerçekler, her satırda izlerim. Yükseklerden uçarken ayaklarım yere basar. Bu hayat benim, yazılır tarihe adım kalır. Benim neyim var ki, sadece ben ve hayallerim. Her dizede gerçekler, her satırda izlerim. Yükseklerden uçarken ayaklarım yere basar. Bu hayat benim, yazılır tarihe adım kalır.